Zeynep'ciğim, sen git ben geliyorum olur mu? Sevda, selam. Ben dün gece hakkında birkaç bir şey konuşmak istiyordum seninle. Bak dün gece yanlış anladım. Burak'la benim aramda hiçbir şey yok.
Biliyorum. Burak söyledi.
Bak eğer beni dinlersen tüm samimiyetimle sana bir şey itiraf etmek istiyorum.
İyi, anlat.
Sen ablamın okuldan atılmasına sebep oluyordun. Sana çok sinirliydim. O sinirle Burak'ın ilgisini çekip seni sinir etmek istedim, doğru.
Sana yakışanı yapmışsın işte. Ama başaramadın Gözde. Ne oldu? Şimdi karşıma geçmiş günah çıkarmaya mı çalışıyorsun?
Hayır, şunu demeye çalışıyorum. O zaman sana gıcık oluyordum, evet. Ama dün gece seni öyle görünce gerçekten çok üzüldüm. Ben de sevdim, ben de aşık oldum. Kendimi senin yerine koyunca...
Koyma Gözde. Kendini benim yerime koyma. Eğer bir gün Burak'la ben ayrılırsak Burak benim yerime kimseyi koymaz. Çünkü benim yerimi kimse dolduramaz.
Sevda anlamıyorsun.
Sen anlamıyorsun. Burak'la beni kimse ayıramaz. Boşa hayaller kurup durma. On tane Gözde gelir geçer ama Burak benden vazgeçmez. Ancak ben istemezsem vazgeçer. Ha şunu da unutma. Benim olan benimdir. Ancak ben vazgeçtiğimde senindir. Benim de buna hiç niyetim yok.
Sana zeytin dalı uzatıyorum, sen o dalı kırıp ego yapıyorsun resmen.
Ya uzatma bana zeytin dalı falan. Sen kimsin ki bana zeytin dalı uzatıyorsun? Çekil git başımdan, benim tepemin tasını attırma.
Sen iyi niyetten ne anlarsın ki?
Sevda.
Ne var?
Sen az önce söylediklerine inanıyor musun? Yoksa Gözde'yi korkutmak için mi salladın?
Koray niye sallayayım ya? Ben söylediklerimin sonuna kadar arkasındayım.
Burak seni hiçbir şekilde bırakmaz yani, öyle mi?
Aynen öyle canım.
Yanılıyorsun Sevda. Burak seni çoktan bıraktı. Boğulacağı sulara yelken açtı.
Koray ne demeye çalışıyorsun sen?
Ne yaptın? Sildin mi dün geceki manzarayı hafızandan ha?
Bak Koray. Dün gece sen gittikten sonra Burak geldi, bana her şeyi anlattı. Ya Hayat Hoca'nın evinde mecburiyetten kalıyormuş çocuk. Zaten şimdi Gözde de geldi, aramızda hiçbir şey yok dedi.
Sen de inandın öyle mi? Ya Burak Gözde'nin peşinden köpek gibi koşuyor be. Hangi kafadasın sen Sevda?
Heh. Koray haklı mı diye düşünüyorsun şimdi değil mi? Hiç düşünme. Haklıyım.
Söylediklerinin hiçbirine inanmıyorum Koray. Bir kere ben Burak'ı tanıyorum. Yani Gözde gibi salak bir kızın peşinden koşacak bir çocuk değil o. Biz birlikte büyüdük onunla.
Sevda kendini kandırıyorsun, kendini.
Koray, gerçek bu. Burak beni seviyor. Sen bir görsen dünden beri gönlümü almak için neler yapıyor. Burak sadece beni seviyor.
Yazık.